Sayın Bakanım, tekrar hoş geldiniz. Bizi onurlandırdınız. Ee, şu anda Hitam Üretim ve Ticaret Üssü için başından beri bize çok destek olan Sanayi ve Teknoloji Bakan Yardımcımız, abimiz Sayın Hasan Büyükdede'yi standımızda ağırlıyoruz. Ee, projemiz bin altı yüz elli dönüm üzerine kurulu olacak. beş kooperatifin birleşimiyle e, bir, bir araya geldi. İnşallah e, toplam yatırım maliyeti beş milyar T L olacak. Bittiği zaman üç bin beş yüz iş yeriyle birlikte otuz beş milyar katma değer oluşturacak bir yapı olacak. Sayın Bakanımıza teşekkürlerle birlikte sözü kendisine bırakıyorum. Buyurun efendim.
Ben de teşekkür ediyorum. Tabii e, genellikle MÜSİAD camiasının e, kendi üyelerine ve endüstriye yer kazandırması meselesi bugünün başlayan bir meselesi değil. Ta iki bin beş yıllarında başlayan, şu anda da e, TESKOP olarak e, aynı Hadımköy bölgesinde yaklaşık olarak şu anda toplam e, diğer kooperatiflerle orada da birleşerek üç buçuk milyon metrekarelik bir alana e, hitap eden bir yapı yapılmıştı. O e, örneği yaşayan MÜSİAD camiası şimdi e, MÜSİAD'ımızın e, yeni yönetiminin gayretleriyle de yeni e, aynı bölgede aşağı yukarı bir nokta yedi milyon metrekarelik yeni bir alanı ürettiler. Beş tane kooperatif bir araya geldiler. E, burada e, özellikle Çevre Bakanlığımızın ko- koordinasyonunda e, ondan da faydalanarak bizim de desteğimizle e, inşallah bu projeyi de hitama erdirecek ve sahiplerine teslim edeceklerine gönülden inanıyorum. Bu bir inanç meselesi. Bu iş başladığı zaman tamamlanabiliyor. Biz de iki bin beşlerde fikir olarak başlayan şey iki bin altılarda ancak araziye ulaşabilme imkanı bulmuştuk.
Ama bir proje e, başlamasıyla bitimi arasında e, biz e, o kadar kolay bu konuları geçmemiştik. Ama arkadaşlarımız o süreçleri çok daha hızlı geçmek imkanına sahip oldular. İnşallah burada üye olan e, firmalarımıza hayırlı uğurlu olur. MÜSİAD'ımız da bu konuda önemli bir görevi yapmış olur. Sonuçta e, bu bölgeden hem ticari alanlar, hem e, servis alanları, hem üretim alanları itibariyle e, ciddi bir alan üretilmiş olur. Türkiye'nin yeni birçok alana ihtiyacı var. Ben her zaman söylüyorum. Şu anda Türkiye'nin üç yüz bin hektar kadar sanayi alanı var. üç yüz bin hektara bir üç yüz bin hektarlık daha yer ihtiyacı var. Ve bunu el birliğiyle üretmemiz gerekiyor. Bakanlığımızda da çabamız o inşallah. Bunların her biri böyle bir milyon metrekare, iki milyon metrekare ilave ola ola bugünkü İtalya'nın eriştiği seviyeye erişmiş oluruz diye ümit ediyorum. Bu yatırımların hayırlı olmasını, üyelerine hayırlar getirmesini ve projenin de bir an önce bitmesini Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum. Hayırlı olsun inşallah.
Allah razı olsun. Sayın Bakanımıza tekrar teşrifleri için teşekkür ediyoruz. Açtığı yoldan ilerlemeye devam edeceğiz. Kendisi son derece nazik bir şekilde ifade etti. Eski zorlar artık kendileri sayesinde bize açtıkları yolda ilerlemeyle birlikte daha kolay oluyor. Bir kere daha teşekkür ederiz Sayın Bakanım.
Ben de sizin gayretleriniz için teşekkür ediyorum. Bütün kooperatif başkanlarına Allah'tan kolaylıklar diliyorum.
Eyvallah. Kooperatif başkanlarıma da eee, birer cümle kurmaları için mikrofonu uzatmak istiyorum. Evet Bekir Bey, buyurun.
Sayın Bakanım, ilk önce e, MÜSİAD'ın organize ettiği bu fuara gelerek bizleri onurlandırdınız. Sizlere makamınızda ziyaret ederek zaten projemizi sizlere arz etmiştik. Buraya gelerek de bu desteğinizi gösterdiniz. Şahsım, kooperatifim adıma ve Beşli Hitam adına sizlere teşekkür ediyorum. Desteğinizi daimi e, süreceğine inanıyorum. İnşallah el birliğince bu üssü faaliyete geçireceğiz bakanım. Tekrar teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Başlayan iş biter inşallah.
Ee, Sayın Bakanım, ben de açtığınız bu yolda yürümekten e, kooperatifimiz olarak gurur duyuyoruz. E, hizmetleriniz için teşekkür ediyoruz. İnşallah ülkemize, vatanımıza, milletimize e, güzel hizmetler sunmayı, e, güzel e, yapılar kazandırmayı e, temenni ediyorum. Tekrar çok teşekkür ediyorum. Sağ olun bakanım.
Ben tekrar teşekkür ediyorum Sayın Bakanım. Sağ olun.